Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Ya mukallibel kulûb, tebbit kalbi alel İslam, tebbit kalbi alel Kur'an, tebbit kalbi ala sıratı müstakim. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zülcelali vel İkram, Ya Allah. En büyük servet, en büyük devlet, en büyük nimet, en büyük hazine olarak Kur'an'ı verdin, imanı verdin, bu cennet yurdu vatan eyledin, sana hamdü senalar olsun. Sayısız, sonsuz, sınırsız nimetler lütfeyledin. Sonsuz hamdü senalar olsun. Bizler de sayılı nefeslerimizin olduğu şu fani dünyada Nebi Güney İmam Hatip Ortaokulu'nun bahçesinde elimizi açtık. Ruhlar aleminde vermiş olduğumuz ahdimizi yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle kabule karin eyle Allah'ım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız ve yalnız sana kulluk ediyor. Yalnız ve yalnız senden yardım diliyoruz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı dediği şairin. Şehitlerimizi yad ediyoruz, rahmetle anıyoruz. Onları bizlerden davacı eyleme ya Rabbi. Şühedamıza layık nesiller eyle Allah'ım. Onlar bizler için yetim bıraktı çocuklarını, öksüz bıraktı. Bizim, bizim iki bin yirmi üç yılında sağlık, afiyet, huzur dolu yaşamamız için kendi canlarından geçti. Bizlere onları layık nesiller eyle Allah'ım. Devletimizi, milletimizi her türlü görülür görülmez kazalardan, belalardan, musibetlerden hıfz emanını al, muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli dediği ezanımızı susturmak isteyenlere fırsatlar verme Allah'ım.
Amin.
Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı bozmak isteyenlere fırsatlar verme Allah'ım.